Merhaba arkadaşlar, bugün size 16 Şubat Cuma BİM Çeyizlik Aktüel Katalogu indirimli ürünler ve kırmızı etiketli ürünler hakkında bilgi vereceğim. Hadi başlayalım. Rakle desenli meşrubat bardağı 27,50. Paşabahçe Live Beautiful Eco Çay Bardağı 109 TL. Paşabahçe Live Beautiful Eco Dondurmalık 89 TL. Okyanus Home. Fırçalı sıvı sabunluk 69 TL. Okyanus Home. Soyacak 19,50 TL. Süzgeç 42,50 TL. Melamin çay tabağı 12,50 TL. Elma şekilli çerezlik 6,50 TL. Dikdörtgen saklama kabı 49 TL. Hobi Life. Tek fiyat mutfak ürünleri 27,50 TL. Blackout perde 119 TL. Koltuk şalı 79 TL. Koltuk örtüsü 109 TL. Spor çanta erkek 139 TL. Spor ayakkabı erkek 279 TL. Yüksek taban spor ayakkabı kadın 329 TL. Spor çanta kadın 199 TL. Kamuflaj desenli sweatshirt kadın 149 TL. Kamuflaj desenli tayt kadın 99 TL. Tam fermuarlı polar üst kadın 159 TL. Çelik termos seti 369 TL. Balıkçı çizme kürklü 199 TL. Kamuflaj yağmurluk 229 TL. Eşofman altı erkek 139 TL. Oduncu gömlek erkek 179 TL. Eşofman altı erkek 109 TL. Düğmeli kadife pijama takımı kadın 279 TL. Daha fazlası için takip etmeyi unutmayın. İyi seyirler.